Merhaba, ben Ceyda Saltadal. İleri Seviye Hanuman dersine hoş geldin. Hazırsan aşağı bakan köpekte buluşalım. Aşağı bakan köpekteyiz. Topukları yere doğru ittir. Dizleri hafifçe başta bükebilirsin. Koltuk altlarını iyice üst bacaklara doğru yönlendir. Bastır. Ve oturma kemiklerini tavana doğru gönder. Başın yavaş yavaş yere doğru yaklaşsın, hatta değebilir. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bacak arkanı mutlaka hissediyor ol. Oturma kemikleri tavana, topuklar yere. Sağ ayağını getirdin, sağ elinin içine yere. Eller kalçada olsun. Kalçayı içeriye doğru topla ve bastır. Sol üst bacağın önü mutlaka hissediyor ve iyice derinleştir pozu. Göğüs kafesini tavana doğru açmaya çalış. Kolları da kaldır. Bakışlar tavanda. Derin nefes al, sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. Eller yere, sağ bacağı düzelttin Ardha Hanuman. Nefes aldın, nefes verirken uzadın, iyice göğüs kafesini üst bacağa yaklaştır. Arada hiç mesafe kalmasın. Ayak parmakları aktif, sağ ayak parmakları. Sağ oturma kemiğini geriye doğru gönder, sağ topuğu yere bas. İyice başını bırak, bacağına değsin başın. Ve sağ ayak geriye, aşağı bakan köpek. Topukları yere ittir, oturma kemikleri tavana. Sol ayağını getirdin, sol elinin içine, sağ dizin yerde. Ve yine kalçayı topladın içeriye doğru, otomatikman aktif olacak bacağın önü, kasığın önü. Ve bastırdın kalçayı, İyice ağırlaştırıyorsun. Derin nefes al, sakin nefes ver. Ve kolları kaldırdın, bakışlar tavanda. Derin nefes al. Kalçayı bastırıyor olduğundan emin ol. Bir nefes daha. Ve eller yere. Sol bacağı düzelt. Sol ayak parmaklarını çek dizine doğru, ayak flex. Nefes aldın. Nefes verirken iyice göğüs kafesini bastır sol bacağa. Topuğu yere bastır, sol topuğu ve sol oturma kemiğini geriye doğru it. Ve bacağının arkasına derin nefes al. Sakin nefes ver. Bırak başını da başın bacağına değsin.
Geldin aşağı bakan köpek, sol ayak geriye. Sağ ayağını hafifçe öne doğru getir. İki bacak da düz, Parsvottanasana. Nefes aldın, açıldın. Sağ oturma kemiğini geriye doğru it. Nefes verirken kapandın. Çeneyle alt bacağına doğru uzuyorsun. Derin nefes al. Sol üst bacak kasları aktif, sağ bacak aktif ve sağ ayak yere iyice basıyor. Sakin nefes verdin. Karnını bastır sağ üst bacağına. Başını da bırakabilirsin. Ve sol ayak öne Uttanasana, iyice sarıl. Bacaklarının arkasından çek kendini. Oturma kemiklerini tavana doğru gönder. Başın bacaklara doğru yaklaşsın. Ve sağ ayak geriye. İki bacak da düz. Derin nefes aldın, açıldın yarı yola doğru. Sol oturma kemiğini geriye gönder. Sağ üst bacak kasları aktif. Nefes verirken sol bacağa doğru katlan. Yine karnını mutlaka bacağa doğru bastır. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve sağ ayak öne, Uttanasana, iyice sarıl. Dirseklerini yakalamaya çalış. Karnını bastır üst bacaklara doğru. Ve başının tepesiyle ayaklarına doğru uza. Bacaklarına doğru kapan. Oturma kemiklerini mutlaka tavana doğru gönder. Bıraktın, elleri çözdün ve doğruldun Tadasana. Sağ dizi çek göğüs kafesine doğru ve işaret orta parmağınla. Ayak baş parmağından yakala. Sol bacak düz, Padangusthasana için uzattın ileriye doğru. Burada nefes al, sakin nefes ver. Ve dizi bük, sanki koltuk altından geriye itiyorsun. Tekrar düzelttin. Nefes aldın, büktün. Çek iyice dizi. Nefes verdin, düzelttin. Nefes al. Çek, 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 çek iyice. Nefes verdin, düzelttin. Son bir tane nefes alırken çektin geriye doğru. Nefes verdin, düzelttin. İyice kaldırmaya çalış ne kadar kaldırabiliyorsan. Ve yavaşça bıraktın. Sağ ayak yerde. Yorulduysa şöyle bir salla bacakları. Ve sol dizi çek göğüs kafesine doğru. Sol ayak baş parmağından yakaladın. Sağ bacak düz. Önce ileriye doğru uzat bacağı. İki bacak da düz olsun mutlaka. Derin nefes. Sakin nefes ver. Ve nefes alırken büktün sol dizi. Koltuk altından geriye değdirmeye çalışıyorsun sanki, nefes verirken uzattın. Nefes aldın, sol dizi büktün. Nefes verirken uzattın.
Nefes aldın, büktün, iyice çek dizi. Nefes ver, düzelt bacağı ve son bir tane nefes aldın, çektin, büktün dizi. Nefes verirken uzattın ve kaldır kaldırabildiğin kadar. Ve bıraktın. Yine şöyle bir sallayabilirsin bacakları. Ve eller yere, aşağı bakan köpek. Sol ayağını getir öne, sağ dizin yerde. İyice dizini geriye doğru al. Ve şöyle soldan geriye doğru bak. Sağ dizini bük ve sol elinle yakala, Dragon Twist'e gidiyoruz. Kalçayı geriye doğru götür, yapıştır topukla kalçayı ve ikisini beraberce öne doğru getirmeye çalış. Sağ dirsek yere, iyice hem aç göğüs kafesini, dizin ne kadar geride olursa o kadar rahat olacak. Dizinin üstü acımasın. Aç göğüs kafesini tavana doğru. Sol omuz sağ omzun üzerine gelmeye çalışsın. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. İyice bastır. Sağ topuk sağ kalçaya yaklaşsın. Sakin nefes ver. Bıraktın, aşağı bakan. Sol ayak geriye. Sağ bacağını getirdin. Sağ elinin içine sağ ayak. Sol dizin yerde. Hemen dizi geriye doğru yürüt. Ve şöyle sağ omuzdan bak arkaya. Sol dizi bük. Sağ elinle sol ayağını yakala. Hemen kalçayı geriye götür ve topukla birleştir. Ve sol dirsek yere bu sefer. Açtın göğüs kafesini. Derin nefes. Sağ ayak tabanın yerde, sağ dizinin çok sağa açılmasın. Sağ omuz sol omzun üzerine gelmeye çalışıyor. Bakışlar tavanda olmaya çalışsın. İyice sol kalçayı yumuşat. Yüzünü yumuşat. En önemlisi derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve bıraktın. Kalçaların üzerine otur. Bacakları ileriye doğru uzat. Sağ ayak tabanı yerde. Dizi dışarıya doğru açıyoruz. Ve sol bacak uzun. Derin bir nefes al. Şöyle bir başının tepesinden uza. Sakin nefes verirken iyice göğüs kafesini sola doğru döndür. Ellerinle yere it. Nefes aldın, nefes verirken sol bacağa doğru uzadın. Mutlaka sağ oturma kemiğini de yere doğru bastır. Ve göğüs kafesini ittir bacağa. Mutlaka değiyor olsun bacağın. Göğüs kafesinde birleşsin.
Ve şimdi sol elini getir. Şöyle işaret orta parmağını aşilin oraya koyabilirsin. Omuzla bacağı itiyor olabilirsin. Aç göğüs kafesini. Tavana doğru bak. Sağ kolu kaldır ve sağ elle yakala sol ayağını. İyice göğüs kafesini döndürmeye çalış. Ne kadar döndürebiliyorsan. Sol elinle de ayağını tutabilirsin. Ve bakışlar tavanda olmaya çalışıyor. Sağ oturma kemiğini de mutlaka yere doğru bastır. Bir nefes, derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve bıraktın. Diğer taraf. Bu tarafa döneyim. Şimdi sağ bacak uzun, sol ayak tabanı yerde ve sol dizi sola doğru açtın. Öncelikle göğüs kafesin ortada. Derin nefes aldın. Nefes verirken göğüs kafesini sağ bacağa doğru çevirdin. Bayağı böyle bir göbek deliğinden çevriliyorsun. Hiç bozmadan nefes aldın. Nefes verirken sağ bacağa doğru katlan. Karnın üst bacağına doğru yapışsın. Böylece sağ bacağının arkasını daha çok hissedeceksin. Sol oturma kemiğini bastır mutlaka yere. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve şimdi sağ elini sağ bacağının içine yerleştir. Omzunla, kolunla sağ bacağını, dizini dışarıya doğru itiyor olabilirsin. Açtın göğüs kafesini. Nefes alırken kaldır sol kolu. Ve nefes verirken sol el geldi sağ ayağa. İyice göğüs kafesini açmaya çalışıyorsun. Bakışlar sol koltuk altından tavanda olmaya çalışsın. Derin nefes al. Sakin nefes ver. İyice omuz itsin, sağ omuz sağ dizi. Sol oturma kemiğini de mutlaka yere doğru ittir ki o bedeninin solu esnesin. Ve bıraktın. Skandasana'ya geleceğiz. Önce sağ diz bükülü ve sol bacak uzun. Şimdi burada sağ ayağının topuğu yerde olabilir ya da çok dengen bozuluyorsa sağ parmak ucunda da kalabilirsin. Nefes aldın, sol ayak parmaklarını çek kendine doğru. Nefes verirken dön bakalım sol bacağa. Sağ dizi dışarıya doğru açıyorsun bir yandan. Nefes al, nefes verirken uza sol bacağa doğru. Dediğim gibi sağ topuk yerde olabilir ama bu çok dengeni bozuyorsa ayak parmak ucunda kal. Sağ elinle sol ayağını tutup çekebilirsin. Sol bacağının arkasını hissediyor ol. Sağ dizi uzaklaştır kendinden.
Bir nefes daha nefes al. Nefes ver. Ve bıraktın. Geldin sol bacağının üzerine. Skandasana. Yine sağ ayak parmakların aktif. Sol dizi iyice sola doğru aç. Ve sağ bacağa doğru dön. Nefes al. Nefes verirken sağ bacağa doğru uza. Sol elinle sağ ayağının dışından yakalayabilirsin. Sağ bacağının arkasını hissediyor olduğundan emin ol. Kalça yere gitmesin. Kalçayı yere koyma. Derin nefes. Sakin nefes ver. Ve bıraktın kalçayı. Şimdi yere koy. Bacakları aç bakalım açabildiğin kadar. Upavishta Konasana. Ayak parmaklarını çek kendine doğru. Nefes alırken kollar yukarı. Ve nefes verirken sanki böyle bir e, uçaktan atlıyormuşçasına dal yere doğru. Önce karnın, sonra göğüs kafesin, sonra yüzün yerde olsun. Alnın geliyor olabilir yere. Derin nefes. Sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. Sakince ver. Ve bıraktın. Vishwamitrasana yapacağız. Geldin. Sağ dizin yerde. Sağ ayağını sola doğru al. Sol taraftan başlayalım. Sol elin sol ayağının içinde. İyice şöyle omzunla ayağını, dizini dışarıya doğru it. Ve sağ elinle sol ayağından yakala. Önce bacağı ileriye doğru uzat, dümdüz yap. Ve sonrasında tavana doğru açmaya çalış göğüs kafesini. Sol omuz, sol dizi iyice itsin. Derin nefes al, sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. Ve büktün sol dizi, sol ayak yerde. Diğer taraf. Sağ ayağın yerde, sol dizin yerde ve sol ayak parmakların sağ tarafa doğru bakıyor. Sağ elini getirdin, sağ ayağının içine yerleştirdin. Dediğim gibi biraz böyle o sağ omuzla sağ dizi dışarıya doğru itiyor olduğundan emin ol. Ve bu sefer sol elinle geldin, aldın sağ ayağını. Önce ileriye doğru uzat. Bacak düz olsun. Oradan da göğüs kafesini aç bakalım. Bakışlar tavanda. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. Sakin ver. Ve sağ dizi büktün. Sağ ayak yerde, yüzüstü yere geldin. Kobra. Önce şöyle güzel bir kobra yapalım. Bacaklarının üstü yerde. Eller göğüs kafesinin yanında. Nefes alırken kaldırdın göğüs kafesini yukarıya doğru.
Başının tepesinden iyice uza. Üst bacak kaslarını, quadricepsleri yere doğru ittir. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Şimdi dizleri bük ve ayaklarını başına doğru getirmeye çalış. Ne kadar geliyorsa iyice çek. Çekebildiğin kadar çek. Kal burada on, dokuz, sekiz, çek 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 çek, yedi, altı, beş, çek, dört, üç, iki, bir ve bıraktın. İttin kendini plank. Aşağı bakan köpek. Şöyle bir topuk aşağı bir topuk yukarı, bir bacak arkasını hisset, rahatlat. Ve sağ ayak öne Hanuman. Sol diz yerde. İyice sağ bacağı düzelt. Sol ayağa dikkat et. Çok fazla sağa doğru kaçmasın. Şöyle güzel bir Hanuman'ı bul. Hafif sağa sola sallanabilirsin. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve tekrar eller yere. Sağ ayak geriye. Aşağı bakan köpek. Ve sol bacağı öne doğru at. Solda Hanuman. Yine sağa sola sallan. Şöyle biraz oturmaya çalış iyice. Mata doğru. Ağırlaştır kalçayı. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve eller yere. Sol ayak geriye. Aşağı bakan köpek. Sol ayağını at hafifçe öne ve matının sağına doğru dön. Sumo pozuna geleceğiz. Sumo'da Vishvamitra yapacağız. Dizler bükülü, kalça dizlerle olabildiğince aynı hizada kalmaya çalışıyor. Derin nefes al, bir sakin nefes ver burada. Şimdi sol el yerde, omzunla sol dizi iterken sol bacağı önce düzelttin ve sonra göğüs kafesini açıyorsun. Burada sağ diz içeriye düşmemeye çalışıyor. Demin Skandasana'da yaptığımız gibi açabildiğin kadar aç göğüs kafesini. Ve sol dizi büktün. Tekrar sumodasın. Hiç kaldırma kalçayı. Nefes al ver. Bu sefer sağ taraf. Sağ el yerde. Sol elinle yakaladın sağ ayağından. Ve sol dizi içeriye düşürmeden önce sağ bacağı düzeltiyorsun. Ve sonra göğüs kafesini açıyorsun. Nefes al. Sakince ver. Ve sağ ayağı getir yere. Şöyle bir düzelt bacakları. Dinlendir.
Derin nefes. Sakin nefes ver. Bırak başının ağırlığını da. Ve kalçalar yere. Oturdun. Surya Yantrasana yapacağız. Sağ bacağını istediğin gibi kullanabilirsin. Yine sol omuz sol dizi itiyor olacak. Sol elin yerde. Şöyle sol bacağı omzuna alıyormuş gibi al. Sol el yerde. Ve sağ elinle sol ayağının dışından yakaladın. Önce düzelttin. Sonra göğüs kafesini açtın sağ tarafa doğru. Burada sol oturma kemiğin yerden kalkabilir ama onu yere doğru bastırmaya devam et. Sol ayak aktif, hatırla. Ve elinle, sağ elinle çek sol ayağını. Ve bıraktın. Sol dizi büktün. Bu sefer sağ taraf. Yine sağ bacağı al bakalım şöyle bir omzuna. Çanta atarmış gibi. Hmm. En güzel çanta. Sağ elini yere yerleştir ve sol elinle sağ ayağını dışarıdan yakala. Önce bacağı düzelt. Baktın düzeldi. Sonra bakışları sola doğru çevirebilirsin. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Sağ omzunla mutlaka sağ bacağını itiyor ol ki kolunu omzunu böyle öne doğru itmesin o. Ve sol elinle çek sağ ayağını. Son bir nefes. Verdin sakince ve bıraktın. Bravo. Şimdi bloğumuza ihtiyacımız olacak. Getirdin. Bloğunu yerleştirdin sağ tarafa doğru. Sağ ayağımızın altında kalacak blok. Hanuman. Geldin, sağ topuğu yerleştirdin. Sağ bloğunun üzerine. Eğer topuğun acıyorsa burada her zaman üzerine de bir battaniye kullanabilirsin. Ve yavaş yavaş götür bakalım sol dizi geriye ve kalçanın ağırlığını yere doğru bırakmaya çalış. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Burada yine yaylanabilirsin, hatırla. Yine şöyle bir sağa sola ama sol ayağına lütfen bak. Lütfen sol ayak çok fazla sağa kaçmasın. Pozu yapacağım diye. Derin nefes. Sakin nefes ver. Bir nefes daha kal burada. Çıkmamaya çalış. Ve şimdi sol dizi bük ve sol ayağını başına doğru çekmeye çalış. İyice çek, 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 çek. Biliyorum o sol üst bacak kasları. Ne kadar çekebiliyorsan, başını da geriye götürebiliyorsan götür. Bir nefes daha, derin nefes al.
Yavaşça bıraktın. Tekrar kal burada, çıkma. Son üç nefes. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bir. Bırakabiliyorsan elleri bırakabilirsin bu arada. Derin nefes al. Sakin nefes ver. İki. Ve son bir tane. Derin nefes. Sakin nefes ver. Üç. Ve yavaşça çıktın. Bravo. Bloğunu diğer tarafa koydun. Yine topuğun acıyorsa üzerine ufak bir havlu, battaniye hepsi olur. Koydun sol topuğunu bloğunun üzerine. Bloklu Hanuman çalışmak gerçekten efsane. İnanılmaz geliştiriyor çünkü. Ve sağ ayağına dikkat et. Sağ ayağın sola kaçmasın. Sağ ayak bileğin kalçayla aynı hizada olsun. Ve kendini yere doğru bırak bakalım. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Her zaman çok az geliyorsa iki blok da yapabilirsin. İki bloğunun üzerine de yerleştirebilirsin. Topuğunu o zaman tabii ki daha da zorlayacaktır. Bir tane daha derin nefes. Sakin nefes ver. Şimdi sağ dizi büküyoruz ve sağ ayağı başa doğru yaklaştırıyoruz. Tabii ön bacak yükseldikçe daha da zorlaşıyor birazcık ayağı çekmek. Derin nefes al, çek, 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 çek. Sakin nefes ver. Çek. Ne kadar çekebiliyorsan, ne kadar çektiğinin hiç önemi yok. Derin nefes al, inanılmaz güçlendirici ve esnetici bir poz. Çek, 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 kal burada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ve yavaşça bıraktın. Şimdi üç derin nefes kalıyoruz. Derin nefes al. Sakin nefes ver bir. Dayan, çıkma lütfen. Derin nefes al. Sakin nefes ver iki. Ve son derin nefes al. Sakin nefes ver üç. Bravo. Sakince, yavaşça çıktık. Blokları kenara doğru alabiliriz. Nefesle hareket ediyor olman çok daha işini kolaylaştırır, aklında olsun. Ve sağ ayak öne Hanuman. <laughs> Ama ileri seviye Hanuman dersi dedik tabii, normal. Evet, şimdi sol dizin yerde, sağ bacak önde. İyice şöyle bir ağırlaştır kendini. Güzelce bul yerini. Şöyle hafif sağa sola sallanmayı ben şahsen çok seviyorum.
Ve dengeni bulduğun zaman şöyle sol omuzdan geriye doğru bak. Sol dizi bük ve dirseğinin içine doğru getir sol ayağını. Burada kalabilirsin. Derin nefes al, aç göğüs kafesini. Sakin nefes ver. Sağ kolu yukarıya doğru kaldırmayı deneyebilirsin. Daha da dengeni zorlayacaktır. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Aç göğüs kafesini. Düşebilirsin yana, normal. Hemen bir daha gir. Son bir tane derin nefes. Ve yavaşça bıraktın. Diğer taraf. Sağ ayak arkaya. Sol ayak öne. Hanuman. Sağ dizin olabildiğince sağ kalçayla aynı hizada, sağ ayak bileğinde. Ayaklar zıt tarafa kaçmasın. Ona mutlaka dikkat et. Aç göğüs kafesini. Derin nefes al, sakin nefes ver. Ve sağdan geriye doğru baktın. Dengeni bulduktan sonra sağ dizi büktün ve sağ ayağını getirdin. Sağ dirseğinin içine. Hemen göğüs kafesini öne doğru çevirmeye çalış. Çok fazla göğüs kafesi sağ tarafa doğru dönmesin. Baktın rahatsın. Sol kolu da kaldır yukarıya. Nefes alıp vermeye devam et. Başının tepesinden uzamaya devam et. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve yavaşça bıraktın. Bacakları iki yana doğru aç. Upavishta Konasana ile bitireceğiz. Ne kadar açabiliyorsan açtın bacakları. Ayaklar flex. Önce sağa sola gideceğiz. Nefes aldın, nefes verirken sağ tarafa doğru. Böyle rahatla birazcık. <laughs> İyice bırak bedeninin ağırlığını sağ bacağının üzerine. Başın, boynun rahat olsun. Ve her nefes verişinde biraz daha göğüs kafesin yumuşasın sağ bacağına doğru. Nefes alırken geldin ortaya. Ve nefes verirken sol bacağa doğru. Yine her nefes verişinde göğüs kafesin sol bacağına doğru ağırlaşsın. Ve burundan derin nefesler alıp derin nefesler veriyoruz.
Ve şimdi ortaya gideceğiz. Samakonasana'ya doğru geçmeye çalışacağız. Upavishta'dan. Evet. Şöyle iyice bacakların etlerini alabilirsin. İşi kolaylaştıracak birazcık. Nefes alırken kaldırdın kolları yukarı. Nefes verirken ileriye doğru uzadın önce. Ne kadar uzayabiliyorsan. Önce karın, göğüs kafesi, çene yere gelmeye çalışıyor. Ayaklar aktif olsun. Bacaklarının arkasını bastır mata. Şimdi hafifçe şöyle dirseklerin üzerine gelip kalçayı biraz daha geri gideceğim. Kalçayı öne doğru almaya çalışacağız. Çok güzel. Aynen. Dirsekler yerde olabilir. Göğüs kafesini yere koyup kollarını iki yana açabilirsin. Böyle bir ekstradan bir ağırlık. Ve derin nefes al burada. Sakin nefes ver. İç bacakları yumuşat. Kasıkları yumuşat. Bir nefes daha derin nefes al. Sakin nefes ver. Son dayan. Son derin bir nefes al. Ve sakince ver. Ve bıraktın kalçayı geriye doğru. Ve bacakları kapat. Huu, yeah. <laughs> Kasıklar, iç bacaklar, arka bacaklar. Hepsi çok yoğun bir şekilde esnemiş olmalı. He, gel rahat bir bağdaşa. Şöyle bir bacaklarını hisset. Bacaklarında neler oluyor? Ve ellerinle bacaklarını şöyle biraz okşa, biraz masaj yap. İstiyorsan bacakları uzatabilirsin de ileriye doğru. Biraz şöyle bir hisset bacaklarını. Ve elleri birleştir kalp merkezinde Anjali Mudra. Derin bir nefes al. Nefes verirken alnını düşür parmaklarına. Ve öncelikle bacaklarına teşekkür et. Nefesine teşekkür et. Bedenine teşekkür et. Namaste.